Sevgili öğrenciler merhaba. Hasan Güler'le Türkçe dersine hoş geldiniz. Bugün cümlenin öğelerinden nesneyi ele alacağız. Nesne ikiye ayrılır. Belirtili ve belirtisiz olmak üzere. Belirtili nesneyi bulmak için iki tane soru soracağız. Kimi, neyi ve mutlaka i halinde olacak. Yani bir sözcüğe belirtili nesne dediğinizde i halinde olması gerektiğini unutmuyoruz. Peki belirtisiz nesneye hangi soruyu soracağız? Ne sorusunu soracağız. Ne sorusu bize bir yerden tanıdık. Nereden? Cümlenin öğelerini bulurken özneye de ne sorusunu soruyorduk. Onun için öğeleri bulurken yüklemden sonra mutlaka özne bulunması gerekir. Nesne ile karıştırmamak için. Belirtisiz nesneye ne sorusunu soracağız. Ve belirtisiz nesne dediğimiz sözcük kesinlikle bir ek almayacak. Eğer ek alırsa belirtisiz nesne olamaz. Belirtili nesnede mutlaka i halinde olacak. Belirtisiz nesnede ise kesinlikle ek almayacak. Hemen örneklerimize bakalım. Babam kitabı bana verdi. Verdi yüklem. Kim verdi? Babam. Hemen özneyi buluyorum. Neyi verdi? Kitabı. Neyi sorusunu sordum ve i halinde kitap, kitabı. O halde bu nedir? Belirtili nesne görevinde kullanılmıştır. Babam bana kitap verdi. Verdi yüklem. Kim verdi? Babam. Özne. Ne verdi? Özneyi bulduktan sonra soruyorum çünkü özneyle karışabilir. Ne verdi? Kitap ve kök haline, yani herhangi bir ek almadı. O halde belirtisiz nesne görevinde kullanıldı. Okulun duvarını birkaç cümlemiz üzerinde pekiştirelim. Okulun duvarını beraber süsledik. Süsledik yüklem. Kim süsledi? Biz. Gizli özne. Neyi süsledik? Neyi sorusunu sordum. Okulun duvarını i halinde mi? Evet, o zaman belirtili nesne oldu. Sana güzel bir gözlük alacağım. Alacağım yüklem. Kim alacak? Ben, gizli özne. Ne alacağım? Ne sorusunu sordum ve ek almadı. O halde belirtisiz nesne oldu. Güzel anılarını özlemle hatırladı. Hatırladı yüklem. Kim hatırladı? O. Neyi hatırladı? Neyi kimi sorusunda ve i halinde ne olacaktı? Belirtili nesne olacaktı. O halde belirtili nesne oldu. Arkadaşlarına lokum ikram etti. İkram etti yüklem. Kim ikram etti? O. Ne ikram etti? Lokum ne sorusuna yanıt verdi ve ek almamış. Belirtisiz nesne.
Son zamanlarda onu hiç görmedim. Görmedim yüklem. Kim görmedi? Ben. Kimi görmedim? Onu. İyi halinde mi? Evet. O halde belirtili nesne. <clears throat> Adama bir kutu çikolata gönderdi. Gönderdi yüklem. Kim gönderdi? O. Ne gönderdi? Bir kutu çikolata. Ek almış mı? Hayır. Kök halinde çikolata çünkü. O zaman ne sorusuna yanıt verdi? Belirtisiz nesne görevinde oldu. Bazen tırnak içine alınmayan alıntı cümlelerde yani cümlenin öğelerini bulabiliriz. Öğrencilerimiz genelde bunu karıştırmaktadır. Dikkat edelim. Akşam olmadan eve dönmeliyiz. Tırnak içine alınmamış alıntı bir cümle var. Bu durumda iki yüklemi bulmayacağız arkadaşlar. Dedi yüklem. Kim dedi? O. Ne dedi? Akşam olmadan eve dönmeliyiz. Belirtisiz nesne görevinde kullanıldı. Buna dikkat edin özellikle. Başka dikkat edeceğimiz bir noktaya daha geldik. Bakalım. İş yerine mektup zarfı aldım. Aldım yüklem. Kim aldı? Ben aldım. Ne aldım? Mektup zarfı. Arkadaşlar bakın burada ne sorusuna yanıt verdi ve yani ek aldı mı almadı mı? Yalın halde mi bir bakalım. Şimdi burada mektup zarfı öğrencilerimiz iyi halinde gibi düşünüyor. Ama zaten bunun adı mektup zarfı. Yani bir ek almamış. Dolayısıyla ek almadığı için ve ne sorusuna yanıt verdiği için mektup zarfı burada belirtisiz nesne görevinde kullanılmıştır. Soru anlamı taşıyan sözcüklere dikkat. Soru anlamı taşıyan sözcüklerde yapmamız gereken neydi? O soru anlamı taşıyan sözcüğün yerine yeni bir kelime koymaktı. Kardeşine ne aldın? Ne alsın? Defter alsın. Hemen onun yerine defter diyelim. Hemen öğelerini bulabiliriz. Aldın yüklem, kim aldı? Sen, önce özneyi buluyorum. Ne aldın? Defter. O zaman bu belirtisiz nesne oldu. Belirtisiz nesne. Diğerine bakalım. Kardeşime ne alındı? Bakın edilgenlik söz konusu. L ne almış? Alındı yüklem. <clears throat> Alınan ne? Yerine defter koymuştuk. Defter. Gördüğünüz gibi burada hemen özneyi bulduğum için, yüklemden sonra özneyi bulduğum için ne oldu? Özne görevinde kullanılmış oldu. Yani ilk cümlemizde ne? Nesne iken ikinci cümlemizde özne görevinde kullanıldı. Bu anlamda yüklemden sonra özneyi bulmak son derece önemlidir. Özneden sonra nesneyi bulabilirsiniz.
Bunu pekiştirmek için bir örnek daha verelim. Defteri okul servisinde kalmış. Kalmış yüklem. Eğer soru sormadan direkt neyi, defteri de deyip belirtili nesne derseniz yanlıştır. Bakın kalmış, kalan kim, kalan ne, defteri özne oldu. Diğer cümlemize baktığımızda defteri yarın sana getireceğim. Getireceğim yüklem. Kim getirecek? Ben. Peki neyi getireceğim? Defteri ve i halinde. Burada ise belirtili nesne görevinde kullanıldı. Yani yapılması gereken çok net arkadaşlar. Yüklemden sonra mutlaka özne bulunmalıdır. Çünkü nesneye sorduğumuz ne sorusuyla özneye sorduğumuz ne sorusu aynı olduğu için orada bir karışıklık meydana gelebilir. Özetle ne anlattık? Nesneyi bulmak için nesneyi ikiye ayırdık. Nesneyi bulmak için hangi soruları soracağımızı ve hangi halde olduğunu söyledik. İkiye ayırdık. Belirtili ve belirtisiz olmak üzere belirtili nesne kimi neyi sorusuna yanıt verdi. İ halinde bulundu. Belirtisiz nesne ne sorusuna yanıt verir ve ek almaz. Unutmamamız gereken en önemli şeylerden bir tanesi önce yüklem, sonra özne, ondan sonra diğerleri, yani nesneyi bulmak için önce özneyi bulmak gerekir, karışıklığı engellemek için. Başka bir dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.